Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, ben LPS Miniş. Ya üf aman ya. Bir video çekemedim ya. Üf, bu son olsun. Dur şimdi şöyle bir. Merhaba arkadaşlar. Ya of, bir video çekemedim ya. İnsaf ya. Çekime giriyoruz. 5, 4, 3. Bir dakika, ne oluyor ya? Ya öf aman ya. Of, bir video çekemedim ya. Öf. Merhaba arkadaşlar, ben LPS Miniş'ten Kıskaç ve Hartfield. Benim adım neydi ya? Merhaba arkadaşlar, benim adım... Merhaba arkadaşlar, benim adım Tom. Benim adım da Kabuk Kıskaç. Kabuk Kıskaç. Yani kıskaç kabuk. Ya işte. Üf, acaba bunlarla çekmesem mi ya? Hareketli minişlerle mi çeksem? Yeni miniş eski miniş biraz değişik oldu ya. Üf aman ya, bir günde çekemesem olmuyor ya. Yeter be, insaf ya. Öf. Bunu mı çeksem acaba? Dur bakayım. Şöyle. Şöyle. Üf, eski yeni minişi atla şuraya. Ha, dur. Bunlarla çekeyim. <laughs> Tamam, bunlar çok güzel. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda deneme 1 2 deneme 1 2. Tamam. Tamam. Dur, çekimde mi diyor? Ah, çekiyormuş. Ya ben kameradan demine mi bakıyordum ya. Merhaba. Aa, yanlış yere, sen bu tarafa geçmen lazım. Ya ne olacak ya? Merhaba arkadaşlar. Lanet olsun. Tamam, şöyle. Merhaba arkadaşlar, ben LPS. Ya yeter ya. Of. Arkadaş. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi, abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar bunlar gerçekten sahne arkası. Ben bazen çekiyorum, <laughs> unutuyorum. Bu yüzden ben kamera arkalarını artık videolarda çekeceğim. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım gülmüşsünüzdür. Yani umarım eğlenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Siz çok değerlisiniz. Acaba buraya siz mi yazdırsam? Yani böyle mi alsam acaba?